Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın babam, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boşuna aldandım, boşuna kandım. Rengi gönlüme solan dünya. Boşuna aldandım, boşuna kandım. Rengi gönlüme solan dünya. Bilenler. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya. Sevgili dostlar, bu akşam biraz da bu yüzden kabul ettim buraya gelmeyi. Çünkü Maçka'ya gitmem lazım, mezarlara. Oradaki sessiz çığlığa ihtiyacım var. Ruhumu terbiye ediyorum oradaki ölümle. Diyorlar ki uşağım geliyorsun, geliyorsun. Yalpalama, zikzaklama. Hiç şımarmadım. O mezarlıklardan aldım o terbiyeyi. Mezarlara gidiyorum, türkü okuyorum. Gece 2'de giderim. Çok severim mezarları, çok seviyorum. Ya Haluk Başkan, yemin ediyorum bana diyorlar ki bok yiyen geldi saz. Ben çok sarı suratlıydım, sapsarıydım. O sarı suratlı domuz geldi okuyor mezarlara türkü. Cevap şu: sana ne? La sana ne? Türkçemizde bir kelime. Nasrettin Hoca dedi ki, dediler Nasrettin Hoca ki eve bir tepsi baklava geçiyor dedi mahallede. Demiş ki bana ne? Ama sizin eve gidiyor. Demiş ki sana ne? O misal. Ya ben dua da okurum ama Türkçe tabii. Çünkü yaratıcının dili Arapça değil, Türkçe. Yani her türlü var. Yaratıcıyı kimse oraya sığdıramaz. Ondan sonra da dertleşiyorum ailemle, annemle, babamla. Bazen eşimi eleştiriyorum, bazen kendimi. Ağlıyorum, sızlıyorum, saçmalıyorum, her neyse. Ve o mezarda okuduğum eserler var.
Ve dünyada böyle güzel bir dinleyici bulamazsınız. Ne istek yapıyor, ne yonuş sizin gibi konuşuyor, ne yaramazlık yapıyor, ne okursam kabul. En güzel dinleyici mezarlarda var abi. Çünkü o asil insanlar hiç sessiz dinliyorlar. Ben kendim için bir eser okuyacağım. Dedim ya, kadınım da burada, yılda bir konsere gelir. Yurt dışında yaşıyor. İnce bilekli Ceylan'ım. Ne okuya, şey neydi o? Şen olasın Ürgüp'ü okuyacağım. Selmacığım sen de dinler misin yavrum? Bir de şey baktım Haluk Başkan. Ulan Türk filmleri bütün aptal tipler Selma. İyi mi isimleri ya? Hey vallahi. Böyle saftirik bilmem ne. Niye öyle? Bak dikkat edin, Türk filmlerinde yemin ediyorum. Bütün saftirik karılar Selma var. Ne bileyim, biz de aynı bokumu yedik. Ne yaptık bilmiyorum. Ya korona oldum. Korona olma şansım yok. Ama rakı içerek koronayı atlattım. Dedim ki Selma ben korona oldum, benle yatma. Dedi ki eğer sen koronaysan ben seninle korona olmak istiyorum. Ya aha sana bir Selma. Yattı ben oldu korona. Ya yatma ben lan. Git o yana, git o yana. Yok. Sen koronaysan diyor. Ben korona. Ben puro içiyorum. O da ara sıra sigara içiyor. Niye içiyorsun? Ne dedi bana biliyor musun? Sana bir şey olursa ben de olayım ve öleyim diyor. Aha sana Selma. Türk filmleri gibi vallahi Selma ya. Benim sorunum var ya. He. Çalar mısın arkadaşlar? Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Kıratım acemi konağı tutmaz. Kıratım acemi konağı tutmaz. Oğlum da pek küçük, yerimi tutmaz. Oğlum Mehmet küçük, yerimi tutmaz. Cemal'ım Cemal'ım, aslan Cemal'ım. Alkanlar içinde kaldım Cemal'ım. Cemal'ım Cemal'ım, Aslan Cemal'im, alkanlar içinde kaldı. Ürgüp'ten de çıktığımı görmüşler. Ürgüp'ten de çıktığımı görmüşler. Kıratımın sekişinden il. Yürü atım rahvan yürü. Kıratımın sekişinden bilmişler. Beni öldürmeye karar vermişler. Beni öldürmeye karar ver. Fuat Cemal'ım. Cemal'ım, Cemal'ım, aslan Cemal'ım. Alkanlar içinde kaldı Cemal'ım. Cemal'ım, Cemal'ım, aslan Cemal'ım. Alkanlar içinde. Oğlum Mehmet, nasıl oğlum? Bak buraya dinle baba. Karşıyaka bizim memleket. Oğlum sana Vana'dan sesleniyorum. İşitiyor musun babanı Mehmet? Mehmet. Karşıyaka bizim memleket. Memleketler içerisinde bir güzel memlekettir Türkiye. Ama kadın olmak zor zanaattır Mehmet. Ben de üzdüm anacığını oğlum, üzdüm anacığını. Ben iyi bir koca olamadım oğlum. Hatırlıyorum, anacığın seni doğurduğunda sabaha karşı kızıl gözlerle bakıyordu dünyaya. Çukurova'da buğday başakları ekile durmuştu oğlum.
Mehmet, Mehmet'im. Ben üzdüm anacığını, sen üzme Tosun. Anacığın 60 yaşında anamdır, anam. Yeni doğmuş çocuğumdur, şirret, şirin, yaramaz. Mehmet, Mehmet'im. Bu akşam Söğütler yağmurlu Tosun'um. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu çamurlu. Hey Volkan'ın oğlu, Volkan'ın oğlu. Tuna'nın suyu olaydın. Oğlum geçeydin kara ormandan. Oğlum döküleydin Karadeniz'e. Mavileşeydin, mavileşeydin, mavileşeydin. Geçeydin Boğaziçi'nde başında İstanbul havası. Çarpaydın, çırpınaydın. Vapura binerken Mehmet lahanası. Mehmet, Mehmet'im. Ben iyi bir koca olamadım. Anacığını sana emanet ediyorum Tosun'um. Karşıyaka bizim memleket. Sana Varna'dan sesleniyorum. İşitiyor musun Mehmet? Mehmet'im! Mehmet! Mehmet!